Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Bakalım Haziran ayını nasıl geçireceksiniz? Yeni ayı atlattık altı Haziran'da ama etkileri hala devam ediyor dolunaya kadar. E, bu ay finansal konularda çalışmalar e, hız kazanacak, sonuçlanacak ve size yeni fırsatlar sunacak. E, geçmiş borçlarınızı kapatmak isteyeceksiniz. Eski alacaklar, hak edişler ard arda elinize geçebilir. Kaygılı ve endişeli olduğunuz pek çok konuda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bağımlı olduğunuz, yoksunluğunda korktuğunuz her ne varsa, para olabilir, iş, aile, eş, sağlık gibi konular olabilir. Geride bırakacaksınız. Değerlisiniz ve size değer katacağını düşündüğünüz her şeye sahip olabilirsiniz sevgili boğalar. Maddi manevi değerlerinizi gözden geçirmeniz, hesap kitap yapmanız gereken bir dönemdesiniz. Korkularla mücadeleye harcadığınız enerjiyi kaynak yaratmaya harcasanız hiç de sorun olmayabilir. Olası değişiklikler için sağlam bir banka hesabına ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Öncelikle atıl, kullanılmayan maddi manevi güç ve yeteneklerinize yoğunlaşmalısınız. Değerlendirilmeyen bir eşya, kullanılmayan bir ev, açığa çıkarmadığınız bir yeteneğiniz olmalı. İhtiyaç duyduğunuz her neyse bu sizde zaten mevcut ve onu fark etmeniz gerekiyor. Kullanmaya başlamanız gerekiyor. Kariyer hayatınızda da zorunlu değişiklikler gündeminize gelebilir. Zorunlu demem yani sizi yanıltmasın, size iyi gelecek bir değişimden bahsediyorum. Para kaynaklarınızın da artabileceği bir dönemdesiniz. Aynı anda iki proje yürütebilir veya farklı iki alanda varlık gösterebilirsiniz. Parasal sıkıntılarınızı daha sona erdirmek için de güzel zamanlar. Korkularınızla yüzleşin, o ilk başarısız olduğunuz, parasız kaldığınız anları hatırlayın. E, zaman değişti, siz de değiştiniz, çelik de değişti. <laughs> Ve artık para sizin korkulu rüyanız değil. Evet, on yedi Haziran'a kadar maddi durumunuzu geliştirmeye yönelik adımlar ve görüşmeler gündeminize gelebilir. Kendinize daha esnek ve e, rahat bir yaşam şekli oluşturmak isteyebilirsiniz. İş görüşmeleri, araştırma ve planlamalar, özellikle el becerilerinizle elde edecekleriniz size önemli kapılar açabilir. Aktif fikirlerinizle dikkat çeken biri olmanın ödüllerini alabilirsiniz. Konuştuklarınızın ve yaptıklarınızın farkına vararak ilerlediğinizde iyi bir etki bırakabilirsiniz. dokuz Haziran'da Mars sizin burcunuzda transit yapıyor sevgili boğalar.
Mars sizin burcunuzda hareket edeceği için enerjiniz yüksek olacaktır. Öte yandan Mars'ın yıkıcı etkisinden de en çok yine siz etkilenebilirsiniz. Ee, yaşamınızla ilgili ani ve hızlı karar almanızı gerektiren gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hayatınızda bir şeyleri geliştirerek yeni formuna getirme adına da hareketli ve zor iki aylık bir sürece giriyorsunuz. Size zarar verebilecek gereksiz inatçılıklardan da kaçınmalısınız. Attığınız adımlarla özellikle de finansal para ve yatırım konularında son derece temkinli olmanızda yarar var. Bir sağlık sorununuz varsa ya da bir ameliyat e, gündeminize gelebilir. E, ilişkilerde kendi e, bildiğinizden şaşmayıp inatçı davranabilirsiniz. E, önümüzdeki iki aylık dönemde çok meşgul olabilirsiniz. Enerjinizi doğru ve yerinde kullanmaya gayret edin. Sağlığınızı da bu ara tabii ki ihmal etmeyin sevgili boğalar. yirmi iki Haziran'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Kardeşleriniz, yakın çevreniz ve bazı yabancı insanlar veya akademisyenlerden gelen destekler hayatınızı kolaylaştıracaktır. Bu noktada kişisel gelişiminizle ilgili bazı kararlar da alabilirsiniz. Uzaklarla ilgili konular da ortaya çıkabilir. E, yabancı bir ülkeyle iş yapmak, oraları ziyaret etmek veya yabancılarla temasa geçmek söz konusu olabilir. E, öğrenme aşkınız alevleniyor. Yüksek öğrenim, yurt dışı ve mahkemelerle ilgili konular sonuçlanabilir. Bir kursa gitmek, yepyeni bir konuyu baştan öğrenmek iyi fikir olabilir. Dolunay ışığı altında sözleşmeleri imza atmanız, evrak işlerinizde ilerleme kaydetmeniz iyi olacaktır. Dolunay sizi daha çok zihinsel olarak etkileyecektir. Tecrübelerinizin olayları ele alış biçiminizi de değiştirmesine neden olabilir. Hayatı daha farklı görmeye başlayabilirsiniz. Dolunayla birlikte hayata bakışınızı gözden geçirmek durumunda kalabilirsiniz. Sevgili boğalar, olaylara daha karamsar bir gözle bakmanız mümkün. Özellikle kardeşler, kuzenler, yaşadığınız çevreyle ilgili konular olayları ele alış biçiminizi e, değiştirmenizi gerektirebilir. Yüksek öğrenim ve yurt dışıyla ilgili de konularınız varsa e, bunlar sonuçlanabilir. E, vize işlemleri gibi konular olabilir. Gelişmeler tam olarak arzu ettiğiniz gibi olacaktır. E, sevgili boğalar, Haziran ayının ilk yarısında maddi kaynaklarınızı ilgilendiren yeni sözleşmeler ve anlaşmalar yapmanız mümkün. Ancak sosyal çevrenizden veya otorite figürlerinizden kaynaklanan bazı aksiliklerle de karşılaşabilirsiniz. Ay boyunca enerjiniz yüksek olacak ancak ani ve fevri tutumlar sergileme olasılığınız da var.
Sakin kalmanızı tavsiye ederim. Ayrıca boyun ve boğaz bölgesi rahatsızlıklarınız nüksedebilir. Kariyer hayatınızda güçlü ve şanslı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Haziran ayının ikinci yarısında finans, ortak para, miras, kredi ödemeler veya yurt dışı eğitim, e, seyahatlerle ilgili belirsizlikler netlik kazanacak ve güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Yakın çevrenizde ve ilişkilerinizde de olumlu ve şanslı durumlar yaşamanız mümkün. Ancak yurt dışı eğitim ve seyahatlerle ilgili bazı aksilikler yaşanabilir. Haziran ayının ikinci yarısı yeni bir seyahat planı yaparak ve daha önce gitmediğiniz yerlere gitmek isteyebilirsiniz. Bu dönemde kendinizi tanımak isteyeceksiniz. Maddi konularda yeni başlangıçlar yapma zamanı, yeni gelir kaynakları keşfedebilirsiniz veya bütçenizi daha iyi yönetmek için harika fikirler bulabilirsiniz. E bunun için sabırlı olmanız gerekiyor ve adım atıp ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü başarı sizinle olacak. Sağlığınıza özen göstererek, stres ve yoğun tempodan uzak durarak e, bu dönemi en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Dedikodulara ve gizli düşmanlara karşı da dikkatli olun. Enerjinizi pozitif yönde kullanarak hayatınıza güzellikler katın sevgili boğalar. E, bu ayki olumlamanızı veriyorum. Ben şansım, karşıma her gün beni mutlu edecek fırsatlar çıkıyor. Şükürler olsun. Bu olumlamayı sık sık tekrarlayarak enerjinizi e, pozitif yönde e, yönlendirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, neşeli, keyifli, huzurlu bir Haziran ayı geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.